Tarihi Zile'miz milattan önce yedi bin yılında kurulan bir şehrimiz. Jules Caesar'ın Roma Senatosu'ndan izin almayıp Zile'ye gitmesini istiyor.
Evet.
Senato izin vermiyor. Bu, bu senatodan izin çıkarıyor. Finike'de, Anadolu'nun içerisinden tarihi Zile, Zela, o zamanki ismi Zela.
Evet. Evet. Evet.
Kırkıriye Zela geçiyor ve en kısa savaşı dünyada orada yapıyor ve dostlarına şunu gönderiyor. Veni vidi vici. Geldim, gördüm, yendim.
O kelime oradan mı çıkıyor?
Tabi orada. Bizim sütunumuzda da yazılı.
Zile'ye mahsus.
Tabi Zile'ye mahsus. Ve Zile'nin şeyi yok bu. Patentini aldığımız bir.
Evet.
Parlamentlerde vardı. Onlardan şey aldık.
Bir de kendinizi tanıtır mısınız?
İbrahim Bozdağ, Tokat Zileli milli güreşçi.
Evet.
Gençlerde orada Türkiye şampiyonu, en son veteranlarda dünya ikincisi oldum. Milli takım hocalığı yaptım.
Evet.
Antrenörlük yaptım. Şu anda burada buluşmak üzere geldim. Hocalarımı, dostlarımı gördüm. Hepsine teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
Amin. Amin. Hepimize, cümlemize.